Çok seviyorum sizi. Ve çok şanslıyım. Çünkü harika çocuklarsınız. Ve büyüyünce de harika insanlar olacaksınız. Her zaman mutlu, her zaman kazanan, hayatta endişe etmesi gereken hiçbir şey olmadan güçlü, akıllı insanlar olacaksınız. Hiç kimseyi kendinize beğendirmeye çalışmayın. Sakın. Her zaman seçen olacaksınız. Hiçbir zaman seçilen olmayacaksınız. Bu dünya sizin oyun alanınız. Tamam mı? Burası sizin çöplüğünüz. Hiç kimseyi merkezinize almayacaksınız. Hiç kimseyi. Başrol hep sizsiniz. Her zaman.
Hadi yüreğime gayret, hele sıkı dur hele sabret. Başını eğme dik tut, bu bir rüyaydı farz et. Hadi hadi yüreğime gayret, hele sıkı dur hele sabret. Başını eğme dik tut, bu bir rüyaydı farz et. Hadi hadi yüreğime gayret.